Kendinden bahsettin. Senin burada işin gücün din ticareti yapmak. Anladın mı? İnsanlara iftira atmak, insanları birbirine kırdırtmak, burada siyaset yapmak, burada kalkıp işte Abdülhamit Han benim demek. Oğlum sen boş bir adam olmasan arkandaki değerleri kullanmazsın. Bizde değer verdiğimizi kullanmak yok.
Senin değer verdiğin bir şey yok ki.
Seninle farkımız bu. Konuşma lan.
Senin paradan başka değer verdiğin bir şey yok.
Şşş, konuşma lan. Para dışında hiçbir şey tanımazsın sen. Sana adam elli milyon hediye atsın, yarın karşına atsın, o adama ihanet eder sallarsın lan sen. Seninle farkımız bu.
Hmm. Onu siz yaparsınız oğlum.
Kes lan kaşmer. Osuruk.
Onu siz yaparsınız. Her zaman yaptığınız şey.
Kaan abiye yaptığın gibi mi oğlum?
Bak boş konuşma. Boş konuşma.
Boş insan. Biz mi yapıyoruz?
O konuyu karıştırma. İşine bak.
O zaman adam ol. Siz yapıyorsunuz demeyeceksin.
İşine bak. İşine bak.
Geveze olmayacaksın.
İşine bak.
Anladın mı? Kafana burada fesih takıp orada müziği verip daha sonra da siz yapıyorsunuz demeyeceksin.
İşine bak. O konuyu karıştırma. Kes. Kes lan. Kes.
Senin karşında bir gün bir zafer işaretim yaptığın görülmemiş. Bir gün bir Kürt müziği açıp yaptığın görülmemiş.
beş yüz kere yaptın lan. beş yüz kere yaptın. Benim Kürt kardeşlerimin değerini kullanmaktan başka ne yapıyorsun lan sen?
Boş yapma lan. Kaşmer. Sana senin gibi olan yaranıyor. İnsan senin gibi olacak. Senin gibi böyle seviyesi olacak, verecek, anladın? Biz olmayız oğlum. Biz onurlu insanlarız lan. Biz değerlerimizi çiğnemeyiz. Din ticareti yapma burada. Siyaset yapma.
Oturmuş mutfağa, bir halt yaptığı yok, bir bilgisi yok, insanlara bir şey aktardığı yok.
Üç beş tane abim vardı. Hani oğlum yanında kim kaldı? Konuşma lan, geridesin.
Hepsi benim yanımda lan.
Nerede lan abilerin? He?
Hepsi benim yanımda.
Nerede lan? Konuşma lan. Konuşma lan. Kaşmer. Adam ol. Benim karşımda adam olacaksın. Berat diyeceksin bir aynadır. Berat diyecek sana seni yansıtır.
Berat Licek hiçbir halt yansıtamaz. Berat Licek yanlış yansıttığı şey anca iftiradır, yalandır.
Konuşma lan. Kaşmer.
Vasıfsız oturmuş oraya. İnsanlığa hiçbir faydası yok. Nesle, çoluğa, çocuğa hiçbir faydası yok. Ona hediye atıyorlar. Niye? Sırf benim karşımda olduğu için. Başka türlü zaten atmayacaklar. Abi susarsak kaybederiz. Susarsak kaybederiz. Metin! Metin! Yapma abi lan! Abi yüz jetonla gitti. Kes lan! Kes!
Konuşma abi bunu. El birliğiyle alırız.
Kes!
El birliğiyle.
Bir Metin'den bir de Elzem'den elli bin kişinin katili olan Abdullah Öcalan'ın desteklemiş olduğu eş başkanlığını Selahattin Demirtaş'ın yapmış olduğu P K K'nın, P Y D'nin siyasi uzantısı olan H D P ve onun desteklediği terör örgütlerine bomba gibi yağan SİHA'yla giriş yapıyorlar. İHA'yla giriş yapıyorlar. Kes! Matematikte mi yok lan?
Oğlum.
Bunu da söylesene.
Deniz abi Joker teşekkür ederim.
Hepimizin ortak değil.
Bana bak bana geveze.
Hepimize bak bunlar da söylesene.
Bana bak. Bana bak bana.
Bu P K hepim
Benim işim siyaset değil. Anladın mı? Seni Selo Başkanı o haram tırnağına kurban ederim.
siyaset mi lan P K K terör örgütü oğlum? P K K terör örgütü, terör örgütü.
Kaşmer. Kes lan. Konuşursa etek gibi konuşursa.
P K K terör örgütü kes! P K K kes! P K K terör örgütü diyeceğim, bize samimiyetine inanacağız. Metin Akgül! Metin Akgül! Abi hep birlikte verme son saniye. P K K teröristtir diyeceksin, inanacağız. Kemal gibi kıvırmayacaksın. Kes! Ramazan Metin! Abi verme son saniye, üç üç. Yapma. Ulan!
Adamı öyle oğlan ederler ha.
Üzüm! Lan yetmiş jetonla gitti, dört üç oldu. dört üç oldu. Abi hız görevini yüz jetonla kaybettik.
Kaşmer.
Tıkla ekrana iki bin iki yüz üç tıkla.
İnsanı öyle oğlan ederler ha.
Tıkla ekrana, yetmiş puanla P K mı gider ya?
Son P K ekmekçi.
Tıkla ekrana, tıkla.
Konuşma lan. Kapat lan müziği. Vasıfsız. Hangi dalda koştuğun belli değil oğlum senin. Çizgin belli değil lan. Kıblen belli değil lan. Bugün H D P'den biri sana bir milyon hediye atsa yarın H D P'liyim dersin lan.
Senin belli değil. Senin belli değil.
Konuşma lan.
Ah onu siz yaparsınız.
Kaşmer konuşma.
Onu siz yaparsınız.
Kurban ol oğlum H D P'de, H D P seçmene de Selo Başkan'a da. Boş insan. Puh.
Ah ne oldu belli.
Kalıpla tükürdüm.
Selo Başkan değil teröristtir lan.
Konuşma geri gelsin. Konuşma lan. Adam ol.
Selo Başkan değil teröristtir.
Adam ol oğlum sizin gibi satılmamış diye altı yıldır cezaevindedir. sekiz yıldır lan. O kar yattı ki daha sayamıyor oğlum. Sen gibi boş insanlar, boş siyasetler yüzünden.
Gördünüz. Demek ki az önceki saldırmasının sebebini gördünüz.
Konuşma lan. Gördünüz. Oğlum benim rengim belli lan kaşmer.
Kes lan!
Konuşuyorum. Siyaseti karıştırma lan buraya.
Kes! Kes!
Tamam oğlum.
Kes!
Son dakika arkadaşlar.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? İşte bunların hepsi bu kisve altında bana başka yerden vurmaya çalışıyorlar.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Boş insan.
Aynılar.
Boş insan.
Aynı bunun altında bana böyle vurmaya çalışıyorlar.
Boşsunuz oğlum siz.
Niye?
Boşsunuz. Kim sana vuruyor lan? Siyaset yapma oğlum sen.
Çünkü dertleri belli.
TikTok eğlence platformudur.
Selahattin Demirtaş bir teröristtir oğlum.
TikTok senin gibi boş adamların burada siyaset meydanı değil.
otuz puan az görev aktif oluyor. Metin eyvallah Metin.
Din ticaretçilerin yeri değil.
Abi konuşturmayın bunu.
TikTok yöneticilerine sesleniyoruz.
Selahattin Demirtaş bir teröristtir.
Siyaseti yasaklayın TikTok'ta. Adamı şımartma oğlum.
otuz puan az görev aktif oluyor Bayhünkar ailesi.
Bütün çekseloya özgürlük yap. Siyaset sağlayın nasıl siyaset lan?
Nasıl ayak yapıyor gördünüz mü? Yok şöyleymiş de böyleymiş de.
Kaşmer.
Burası siyaset meydanı mı oğlum? He?
Şimdi!
Arkadaşlar çarpı ikide konuşabilir sizden ricam. Son P K'dır. Daha sonra kafasına vurup gönderelim. Ömer eyvallah. Bütün dostlardan ricamdır. Son P K çarpı iki arkadaşlar. Çarpı iki. Bak ne yapıyor? Ulan sen boş bir adamsın, boş bir adam. Sen ne Türksün, ne Lazsın, ne Arapsın, ne Çerkezsin, ne Kürtsün. Sen sadece parasın, para, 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 para. Sadece parayı tanırsın lan sen. Sadece parayı tanırsın. Dinimi, imanıma sen bu ülkeyi bizim kadar sevmedin oğlum. Sen bu ülkeyi bizim kadar sevmedin, savunmadın. Çakal. Aga eyvallah dostlar, teşekkür ederim. Arkadaşlar son P K'dır. Sizden ricam. Tansiyonum yükseldi ya. Bütün chatler ricamdır arkadaşlar.
Sen!
Vurmayın.
Lan oğlum kessene sesini!
Geber lan. Geber lan. Geber lan. İnşallah kalbin durur.
Demirtaş adamdır diyemezsin. Diyorsan da açıkça söyleyeceksin, görüşünü beyan edeceksin. Gevşek gevşek hareket etmeyeceksin. Bir orada bir burada olmayacaksın. Adam olacaksın. Çıkacaksın. Benim yaptığım gibi Türk Kürt kardeştir diye tişört bastırıp adam gibi ortaya çıkacaksın.
Saygılı ol lan. Bak Hünkar. Ben yine söyleyeceğim. Öne geç konuş, konuş. Gerideyken sus yoksa etek giydiririm. Oğlum adam ol.
Kes! Kes lan sesini! Metin Akgül kes! Kes! Bunları söyleyeceksin. Eğer sen bu vatanın evladı olmaktan gurur duyuyorsan Abdullah Öcalan'ın bir terörist başı olduğunu söyleyeceksin. Selahattin Demirtaş'ın elli kişinin ölümünden fail olduğunu söyleyeceksin.
Geridesin. Geridesin.
Geridesin lan!
Oğlum senin yeri cezaevini hak ediyor.
Geridesin.
Senin gibi boş insanlar orayı hak ediyor, anladın? Onun gibi namuslu, şerefli, dimdik. Her şeye rağmen halkından yana olan, bir gün bir tane suçu olmadan şu an yatan adamın yeri değil.
Bak. Bak bak. Bak bak.
Senin gibi çakal adamın yeridir lan. Boş insan konuşma, siyaseti alet etme buraya. Benim en nefret ettiğim şey siyasettir.
O siyaset değil.
Siyaset, siyaset ne dost arasında ne düşman arasında alet edecek bir iş değil.
Abdullah Öcalan siyasi mevzu değil. Abdullah Öcalan siyasi mevzu değil.
Gidersin mecliste siyaset yaparsın hünkâr.
Teröristtir. Teröristtir.
Burada duygu sömürüsü yaparak o, o para kazanma lan.
Teröristtir. Teröristtir. Kes lan kes. Kes geridesin kes.
Kaşmer. Bana da sırf boş adam konuşuyor.
Kes.
Ne kimse hediye atmasın.
Kes.
Bana benim duruşumu seven adam hediye atsın. Ben dostlarımdan tıklama istiyorum. Seni ben adam edeceğim.
Aslan Bey. Abi hep birlikte kes lan. Kes. Net olacaksınız oğlum. Net olacaksınız net. Abi alırsa kazanır. dört üç gerideyiz. Alırsa kazanır.
Alırsa
Alırsa kazanır. Bunlara fırsat verme.
Joker, Aga, bütün dostlara buradan teşekkür ederim.
Verme. Son saniye verme.
Gel.
Hayali, hayali Kürdistan olan sonu kabristan olur.
Hamle yapacaklar.
Kabristan.
Aleykümselam.
Faysal Eyvallah abi, uzatmayalım. Bu işi uzatmayalım. Sizden ricam.
Kurban sivil polis fiyakana hayran.
Bay Barlas senin Allah'ına. Şimdi siktir git lan.
Defol git lan.
Şimdi siktir git.
Defol git lan.
Çakal.